Kadar oldu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Evet değerli dostlar, ölüm haktır. Rabbim cümlemize hayırlı ömür, hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip eylesin. Şu anda ahirette bulunan bütün ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Ve şu anda musalla taşında yatan kardeşimize de merhametiyle muamele eylesin inşallah. Evet, ona dünyada ve ahirette olan haklarınız için haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Niyet ettim Allah rızası için. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. El hukmü lillah. Allah rahmet eylesin. Cümleten başınız sağ olsun.
Tayfun hocam başı sağ olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Bir gidelim ya.
Benim babam burada zaten abi.
Şeyse...
Aferin. Ya bu işte çabuk. Aferin oğlum bu işte. Bu.
Oldu mu? Oldu be. Aferin be.
Solak işte abi. Ne varsa solak.
Köfteci var. Bir taraf.
Davulcu olsa tanırım ben. Deniz Yılmaz gibi falan değil mi?
Bağırtırlar.
Tanıyor musun Deniz Yılmaz? Deniz Yılmaz gibi falan yok.
Sakin, sakin.